Herkese merhabalar. Bugünkü Çaput Adayı sorumuz Bilgi Sarmal Yayınlarından bu soru oldu arkadaşlar. İnadına basit bir soru arkadaşlar. Tabi bazı şeyleri bildiğimiz takdirde. Ee, bir de bir duyuru yapmak istiyorum gençler. Ne zamandır sizlere hasret kaldım. Çünkü e, baya bir yoğun geçiyor günlerim. E, bu kusurum affola. Ama bulduğum her fırsatta sizlerle beraber olacağım. Bunu da bilin. Şimdi sorumuza baktığımızda A B C dik üçgen, A B'nin B C'ye dikliği verilmiş. D E'nin A C'ye paralelliği, bakın bunlar bizim için çok önemli. Bu iki doğru birbirine paralelmiş. E C iki santim, alan D E F yani taralı üçgenin alanı altı santimetre kare. Yukarıdaki verilenlere göre x kaç santimdir diye soruyor. Arkadaşlar bu soruyu çözebilmemiz için ilk önce size bir hatır yapmam gerekiyor. Bu durumu bildiğiniz takdirde inadına basit bir soru oluyor. Şimdi şöyle düşünelim. Benim elimde iki tane doğru olsun. Ve bu doğrular birbirlerine arkadaşlar D bir doğrusu, D iki doğrusu deyip D bir ile D iki doğrusunun birbirine paralel olduğunu bilelim. Eğer ki paralellik varsa şöyle kalemle göstereyim. Hemen şuradan şuraya bir H çizdim. Yüksekliğim vardır ve bu yükseklik paralellik içinde her zaman aynıdır arkadaşlar. Peki bu paralellik içinde herhangi bir üçgen düşünelim arkadaşlar. Şöyle güzelce de yazıyorum. A B C üçgeni olsun bu üçgen. A B C üçgeninin arkadaşlar mevcut bir alanı vardır burada. B C tabanı çarpı yükseklik bölü iki idi üçgenin alan formatı. Ama şöyle bir durum bileceğiz biz. Çünkü bunu soruya iliştirecek bu paralelliği bu soruda olduğu gibi paralellik içinde bakın şu B C tabanını bozmadan sivri uç gördüğümüz yeri ister sola ister sağa istediğim şekilde kaydırdığım takdirde arkadaşlar benim taban bozulmadığı için H bozulmadığı için arkadaşlar alanım bozulmayacak. Mesela şöyle diyebilirim. Şuradan B'yi buraya bakın şöyle çektim. Kalemle çekiyorum, biraz yamuk gözükebilir. Çizdiğim şu yeşil alan da arkadaşlar bir önceki mavi alanın aynısı. Ya da şöyle düşünebilirim. Bakın tabanı bozmuyorum. Bu tarafa çektim. Sivri ucu istediğim gibi taşıyorum. Çizdiğim şu siyah alan da öncekilere aynısı. Taban değişmiyor. Yükseklik değişmiyor. Ee, paralellik içinde nasıl yaparsam yapayım alan değişmiyor. Şimdi hemen geçelim sorumuza. Soruma baktığımda arkadaşlar D E F üçgeni, bakın D E ile A C paraleli içinde D E taban kabul edersem illa ki alt tarafta ya da e, Büyük üçgenin hipotenüsü olduğu tarafta olma zorunluluğu yok. Yeter ki görün olayı. Arkadaşlar D E'yi taban kabul edersem F sivri ucunu ister bu tarafa ister bu tarafa A ve C aralığında istediğim yere kaydırabilirim ben paralellik içinde D'yi bozmadan. Ve şöyle dedim. Alakasız iki ve X değerlerim var. Bunları alakadar yapmak istiyorum arkadaşlar. Ve D'den alıp sivri ucu hemen bakın F'yi C'ye kaydırdığımı görmenizi istiyorum. Buradan D E F üçgenini D E C şeklinde bu formata çevirebilirim. Buradan tabanı iki kabul edersem, bakın kalemi takip edelim. iki tabanına ait yükseklik bakın D sivri ucuna doğru X şeklinde gidiyor. Yani biz alanı buluyorken taban çarpı yükseklik bölü iki şeklinde buluyorduk. Paralellik içinde alan değişmiyor dedik. Yani bu alanımız altıya eşitti. Buradan iki x on iki, x değerimizi de altı olarak Denizli şıkkı bulmuş oluyoruz. Bir sonraki çaput adayı sorularımızda arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize dikkat ediniz. Hoşça kalın.